İsrail'in işgali altındaki Batı Şeria'yı ilhak planı hem Washington'da sevgili izleyiciler hem de Ankara'da sert tepkilere yol açtı. A B D Başkanı Donald Trump, İsrail böyle bir adım atarsa A B D'nin tüm desteğini kaybedeceğini söyledi ve Türkiye'de kararı hukuksuz ve yok hükmünde ilan etti.
Batı Şeria'nın ilhak planına tepkiler büyüyor. Trump'tan İsrail'e sert uyarı geldi. Türkiye karar yok hükmündedir dedi. İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria'yı ilhak etme girişimi uluslararası gündemin merkezine yerleşti. A B D Başkanı Donald Trump, Time dergisine verdiği mülakatta İsrail parlamentosundaki oylamayı değerlendirdi. Trump, bunu yapamazsınız, Arap ülkelerine söz verdim. Eğer İsrail bu adımı atarsa A B D'nin tüm desteğini kaybeder dedi. İsrail ziyaretini tamamlayan A B D Başkan Yardımcısı Vance de yasa tasarısının ön oylamadan geçmesini aptalca bulduklarını belirtti. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ise ilhak planını barış sürecine açık bir tehdit olarak nitelendirdi. Ankara'dan da karara sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İsrail Meclisi'nin kararı hukuksuz ve yok hükmündedir ifadelerini kullandı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise ilhak kararını soykırım siyasetinin yeni bir adımı olarak nitelendirdi. Dışişleri Bakanlığı da yaptığı yazılı açıklamada Batı Şeria'yı ilhak girişiminin provokatif bir adım olduğunu belirtti. Tepkilerin ardından İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu hükümete tasarının ilerletilmemesi talimatı verdi. Batı Şeria'daki yasa dışı Yahudi yerleşimlerinin İsrail'e ilhakını öngören tasarı, İsrail parlamentosunda yapılan ön oylamada yirmi beşe karşı yirmi dört oyla kabul edilmişti. Tasarının yasalaşması için üç oylama daha yapılması gerekiyor.